İnsan yüce yaratıcıyı tanıdıkça acaba o benden ne istiyor? Onun yakınlığına nasıl erebilirim? Sinemi onun iştiyakıyla nasıl doldurabilirim? Zira sinemi onun iştiyakıyla doldurmak benim vazifem. Onun da hakkıdır. Bu sinede sadece o tecelli etmeli, ondan gayrı her şeyi masivayı çıkarıp atmalı diyecek ve arayışını derinleştirecektir. Dediğimiz gibi değerli izleyicilerimiz, hani insan keşfettikçe kendisini, kainatı keşfettikçe kendisini yaratan Rabbisini daha yakından tanıyacaktır. Ve bu yakından tanımayla beraber de onun arzu ve isteklerine daha kulak açacaktır. Yaratılış gayesi nedir acaba? Bunu daha çok merak edecek ve bu yolda daha emin adımlarla ilerleyecektir. Bununla alakalı bize hocamız burada 3 sahabe efendimizi örnek vermiş. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi Amr İbnül As. Amr İbnül As Hudeybiye sulhünden sonrasında Müslüman olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiştir. Tabii mahcup bir şekilde, çünkü uzun yıllar boyunca ciddi düşmanlık beslemiş ve zarar vermiştir Efendimiz'e de Müslümanlara da. Ama Müslüman olduktan sonra ciddi bir pişmanlık ve nedametle bunu dile getirmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona La ilahe illallah diyen kişinin bütün günahlarının affolacağı müjdesini vermiş ve artık daha fazla üzülmemesi gerektiğinden bahsetmiştir. Bununla beraber bir savaş esnasında öncesinde Amr İbni As'ı savaşa göndereceğini ve orada ciddi ganimetler elde edeceğini söyleyince o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah ben hiçbir ganimet için değil sadece Allah rızası ve senin sevginle Müslüman oldum demiştir. Ve kullukta derinleşmesini, derinliğini bu şekilde Allah'a kul olarak gerçek hürriyete erdiğini ve bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan bağlılığıyla dile getirmiştir. Gene meşhur bir sahabe efendimizin hikayesini anlatan hocamız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hani savaş sonrası şeyler paylaştırıldığında, ganimetler paylaştırıldığında Ya Resulallah ben bunlar için Müslüman olmadım. Tam buradan bir ok yiyip şehit olma arzusuyla Müslüman oldum dediğini ve bir diğer savaşta da aynı sahabe efendimizin o boynundan yediği bir ok darbesiyle şehit olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor. Ve son olarak da Ebu Süfyan'ı örnek veriyor hocamız bize değerli izleyicilerimiz. Ebu Süfyan'la Mekke'nin fethine kadar biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve ashab-ı kirama ciddi sıkıntı yaşatmış insanlardan biridir. Ve Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmuş. Gene öncesinde yaptıklarından ciddi pişmanlık duyarak ama sonrasında çok ciddi seviye kat etmiş ve kullukta ciddi bir derinleşme yakalamıştır. Bununla alakalı da Yermük Savaşı'nda gözüne yediği bir ok darbesiyle gözü düşmüştür, eline almıştır ve eline aldıktan sonra yazıklar olsun sana ki 70 sene boyunca Allah Resulü'nü ve hak dini görmedin diye böyle bir pişmanlığını dile getirmiştir. Ve bu insanların hiçbir şekilde dünyalık mal, mülk, menfaat, makam, mansıp hiçbir şeye talip olmadıklarını, sadece ve sadece Allah'a kul olma arzu ve isteğinde olduklarını biz görüyoruz.